Selamun Aleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün evde video çekemedim. Rüya olduğu için bir de e, telefonda da hafıza dolduğu için dedim böyle bir video çekeyim, bir on beş dakikalık Allah'ın izniyle. Arkadaşlar e, bu rüya Mekke'de geçiyor arkadaşlar. Mekke'de geçiyor ve Mekke'nin yüksek bir tarafından Mekke'yi görüyorum. Böyle şehre kuş bakışı görüyorum. Yalnız Mekke'de caddelerde kimse yok yani. Kimse yok. Sessiz bir yer. Hani sessiz, herkes sessiz. Ve orada Mekke'nin Kabe'sini görmüyorum. Yani Kabe'yi görmüyorum ama Mekke'nin biraz uzak tarafında hani böyle kuş bakışı görüyorum. Kuş bakışı. Ama böyle şey var. Sanki büyük bir çukur var. O çukurun içine su giriyor. Su. Ama bu su çok berrak bir su. Yani çok berrak. Böyle içine girdiği zaman buharlaşıyor bir de. Sanki nur var. Böyle nur. Nur yayılıyordu dünyaya. Çok enteresan bir şekilde böyle söylüyorlardı. Diyorlardı ki artık dünyada kimse birbirine küs olmayacak. Yani kimse dünyada birbirine darılmaca, gücenmece olmayacak. Çok enteresan değil mi arkadaşlar? Hani bu şekilde bir rüya önemliydi bence. Yani böyle bir huzurlu bir rüyaydı. Ee, güzel hissettim yani bu rüyada. İnşallah diyelim ki barışa sebep olsun yani. E, dünyadaki bütün kardeşler işte dininden dolayı, işte düşüncesinden dolayı e, hep birbirini öldürüyorlar ya. Dinler savaşı, mezhepler savaşı diye. İnşallah bundan son bulur. İnsanlar birbirini sever. Zenginler de biraz merhametli olur. Fakirler de sabırlı olur. Bu şekilde güzel bir dünya bizi bekler inşallah. Yani benim demek istediğim şey Kabe'deki bu güzel şey gibi bu şelale var ya, şelalenin sanki bütün e, su böyle bir çukura akıyordu yani bir çukura akıyordu. O çukurdan da nurlar çıkıyordu, bile nurlar. Dünyaya yayılıyordu ve insanların birbirlerine artık küs olmayacaklarını söylüyorlardı ve caddeler genişti ve caddelerde kimse yoktu arkadaşlar. Kimse yoktu. Yani öyle kalabalık belki bir iki tane olabilir ama öyle kimse yok yani büyük caddelerde sessizlik vardı. Enteresan arkadaşlar. Allah sonumuzu hayretsin. Mehdi Aleyhisselam'ı beklerken tabii ki arkadaşlar sahteleri de çıkacak. Ee, e, bir şekilde sahteleri çıkacak ki gerçek Mehdi Aleyhisselam'ın e, anlaşılmaması için de Allah-u Teala belki izin vermiştir. Bu kadar sahte Mehdi'nin çıkması olsun, bu kadar saçma sapan konuşmalar olsun. Yani bunlar da belki de bir kaderdir yani ya. Çünkü düşün Mehdi Aleyhisselam sadece bir kişi çıkıp ben Mehdi'yim deseydi e, belki de olaylar daha farklı olabilirdi. Bu şekilde zaten hadisler var yani e, illaki sahteleri çıkacak yani sahteleri olacak. E, dünyada da olacak, Türkiye'de de olacak. Belki de onlar da velidirler ya da evliyadırlar ya da bir başka sorunları vardır. Hani illaki onlar da boş değiller yani ya öyle diyenler de boş değiller. Çünkü e, bir şekilde onların da e, belki de ruh, ruhani varlıklarla bağlantıları olabilir. Onları da bilemiyoruz yani arkadaşlar. Hani kimseyi kötülemek istemem yani. Kötülemek iyi değil.
Yani dünya bir şekilde yaratıldıktan sonra tabi insanlar da büyük bir zamandan sonra dünyaya atılıyor. Daha önceden burada yaşayan mahlukatların olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Tabi şimdi bu konu biraz derin bir konudur. Şimdi bu kadar videomuza da yetmez yani bu konuya girmeye. En iyisi biz Hazreti Mehdi'nin e, e, gerçek Hazreti Mehdi'nin inşallah geleceğinden söz ediyoruz. Tabi tarih meseleleri her insan için e, farklı gibi görünüyor sanki. Tam bir tarih yoktur. Bizim için de tarih yok. Hani benim için yok özellikle. Allah bilir. Allah ne isterse öyle olur. E, bir de bu rüyamın bence güzel şeyler de ileride olacak sanki. Kötü bir zamandan sonra güzel bir zaman gelecek yani. Çünkü böyle devam etmez gibi. Hani çünkü dünyada işte biz Afrikalılara bakıyoruz ya. Afrikalılar su bulamıyorlar. Bulaşıklarını yıkıyorlar, çamaşırlarını yıkıyorlar. O suyu da atmıyorlar. Onu da ağaçlara veriyorlar. Yani çünkü ben hatırlıyorum bir keçiye karton yediriyordu köylü. Yani o kadar zorluktadır insanlar. Biz ise suyu israf ediyoruz. Arkadaşlar şimdi su problemleri çıkabilir. Tatlı su kaynaklarımız tükenebilir. E, suya dikkat etmemiz lazım. Özellikle su arkadaşlar. Bak Dicle Fırat e, arasında Dicle Fırat arasının e, nehrinin kuruyacağı rivayetleri vardır. Yani Dicle Fırat işte bu bölge. Sular, çünkü burada tatlı su oranı yüksektir. Mısır'da da öyledir. Mesela dünyanın her yerinde tatlı su oranı yok. Mesela İstanbul'dayım. Gittim İstanbul'a, gittim İzmir'e. Oradaki sular arkadaşlar bir şekilde arıtma sistemi kullanıyorlar musluklardan. Yani su içilmiyor ya, resmen içinde biliyorsun ki içilmiyor ha. Ama sen Diyarbakır'a geldiğin zaman Diyarbakır'ın suyunun çeşmesindeki suyu içsen bile çok güzel bir su var. Bizim buralar kıymetli arkadaşlar. Hani tatlı su e, çoktur oranı eskiden daha çoktu. Gittikçe biraz düştü aslında bu Dicle Nehri'nin. Eski insanlarla konuştuğum zaman derdiler ki bu Dicle Nehri e, çok sulaktı, yani çok su vardı bu Hevsel bahçeleri. Hani bayağı derinmiş yani. Şimdi gidiyoruz bakıyoruz azıcık bir su kalmış. Yani arkadaşlar bizim burada anlatmak istediğimiz şey kıymetini bilmemiz lazım. Hem iyi insanların hem alimlerin hem suyun, tatlı suyun Allah'ın bize verdiği nimetlerdir. Yani biz bunları boş boş kullanıyoruz. Adam bahçesini suluyor. Hortumu elinde. Yani sula baba sula. Sula, fazla sulamak da iyi değil toprağı. Bilmiyor ama suluyor işte iyilik yaptığını düşünüyor. Sula. Biz bir kişiye diyoruz ki yani bir kişiden bir şey olmaz. Yani bir kişi ne olacak? Bak olur mu bir kişi? Sen bir kişisin, ben bir kişi, iki kişi oldu. Yani bu binlerce ve milyonlarca insan haline geliyor ve bir sürü su harcıyoruz. Yani bu ileride bize büyük bir kıtlığa neden olacak. Yani şimdi zaten bir sıkıntı var. Hani Dicle Fırat arasındaki e, nehir e, işte diyor ki kuruyacak, ondan sonra orada e, şey olacak. Orada ne olacak? E, bir şekilde e, E, altın bulunacak, hazine bulunacak diye söyleniyor arkadaşlar. Hani hazine bulunacak diye. Yani büyük bir maden, altın madenleri mi, yatağı mı vardır? Yoksa orada daha önce e, altın mı gömülmüş eski imparatorluklar tarafından, krallıklar tarafından, onu da bilmiyoruz arkadaşlar. Yani kısacası suyumuza e, dikkat edelim, fakirlerimize dikkat edelim. Yani bunlar çok önemli şeylerdir. Ki ben o suyu görmemin sebeplerinden bir tanesi işte Mekke'deki suyu görmem ve e, oradaki nurların dünya üzerine yayılması, iyi enerjinin yayılmasıyla e, bence aydınlık taraf kazanacak gibi görünüyor. Yani suya da dikkat etmemiz lazım ve işte bu su orada da çıkıyor işte karşımıza. Mekke'de de çıkıyor. Aslında e, Kabe'yi göremiyordum ama orada. Şehir koca büyük bir şehirdi ve sanki dünyanın e, bana böyle anlatıyorlardı. Bak bunu hatırladım. Dünyanın sonu, yani dünyanın sonundaki toprak. Bak dünyanın sonundaki toprak. Ondan sonrası yoktu yani. Ondan sonrası sadece su vardı. O zaman bu enteresan bir rüya değil mi arkadaşlar? Mesela bazı arkadaşlarımız, ben bu konuya girmeyeyim aslında. Bu konu biraz karışıktır. Şimdi herkes anlayamaz. Biz de yanlış anlarlar. Mehmet Hoca diyor ya, Mehdi Aleyhisselam'ın ahlakı fakirdir. Fakirdir. Fakir ahlaklıdır. E, kimisi diyor ki fakir ahlaklı sanki düzenbaz anlamına mı geliyor? Yani ahlaksız anlamına mı geliyor? Diyarbakır'daki insanların çoğu e, bu şekilde konuşuyor. Fakir demek yani fakir demek, fakir ahlaklı demek yani efendi demek, yani iyi demek anlamına geliyor. İşte onu da yanlış anlamayın. Bizim biraz dilimizle farklıdır yani. Sonuçta biz Türkçeyi tam konuşamıyoruz sizin gibi. Onun için bizi de affedin. Arkadaşlar işte bu suyun önemi bak. Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile ilgili suyun önemi çok önemlidir. Bak kıyamete yakın işte gördüğüm şehrin son şehir olduğu görünüyor yani. Son aslında Mekke o kadar da e, sulak bir şehir değil yani arkadaşlar. Sulak bir şehir değil. Yani sonuçta e, orada çok su vardı yani. Çok enteresan. Acaba ben diyorum ki dünyanın sonundaki bir şehirdi yani dünyanın sonundaki şehir. Acaba Mekke dünyanın sonundaki şehir midir? Ya da kıyamete yakın bir e, zamanda mı olacak bu olaylar? Yani arkadaşlar vallahi billahi işte bir su meselesi var yani. Sanki su bir şeyler olacak, suyla alakalı şeyler. Su kesintileri mi olacak diye düşünsem mi? Yani su kesintileri. Evet, su kesintileri. Bak şimdi size bir şey anlatacağım arkadaşlar. Burada görüyoruz.
Yağmurlar yağıyor. Bak yirmi, yirmi Mart'tayız, yağmurlar ve karlar yağıyor. Bu sene deseniz ki kuraklık olacak, e, barajlarda su kalmayacak deseniz kimse inanmaz. Çünkü şu anda benim video çektiğim zamanda baya yağmurlu ve karlı bir zamandayız. Hani bereketli bir zamandayız. Hani su, suyla alakalı. Ama desem ki su e, sorunu çıkacak. Su sorunu, yani sular tükenecek barajlarda, su seviyeleri düşecek desem. Ya insanlar diyecek ki zaten barajlar dolu şu anda. Dolmuş yani, barajların seviyesi dolmuş. Full yani. Hepsi full. İşte burada bir su meselesi var sanki. Yani bana anlatılmak istenen, rüyadaki bana anlatılmak istenen hem imani bir durumdur hem de susuz kalacak bir zamana işaret edebiliyor arkadaşlar. Susuz kalacağımız bir zamana. Onun için ben size uyarıyorum. Yani suyu boşa akıtmayın. Yani boşuna kullanmayın. Zaruri ihtiyaçlara, ihtiyaçlarınıza abdest aldığınız zaman da fazla suları açık bırakmayın. Yani ibadet edeyim derken, Allah'a ibadet edeyim derken farklı farklı şeyler olmasın arkadaşlar. Hani yanlıştır bunlar. Allah bizimle olsun diyelim. Allahu Teala bizimle olmasa zaten bizim işimiz zordur. Bakalım saatimize. Kaç dakika oldu? Evet, biraz daha herhalde uzatabilirim. Yani onun için e, işte biz kullanalım suyumuzu. E, gelecek nesil bizim için önemli değil. Ama oysa ki bence sizi bile etkileyebilir. Yani o kadar yakın tarihte olabilir ki bu su sıkıntısı yani. Dicle Fırat'ın suyunun çekilmesi çok önemli bir hadistir yani kıyamete yakın. İşte orada altınlar bulunacak, altın bulunacak. Arkadaşlar işte burada benim de suyu görmem, işte Mekke'de suyu görmem sanki, ama insanlar birbirine artık e, barışacak yani. Kimse dünyanın üzerinde hiç kimse birbiriyle küs kalmayacak. Böyle bir şey gördüm. Ben Hazreti Mehdi'nin e, bazı hadislerine baktığım zaman diyor ki kurt ile, onun zamanında kurt ile koyun bile birbiriyle yaşayabilecek. Yani bütün ihtilaflar ortadan kaldırılacak. Bu çok manidar bir rüyaydı arkadaşlar. Çok anlamlıdır. Yani sanki bize gerçekten öyle bir zamanın gelebileceğini söylüyor. Mekke normalde kalabalık bir şehirken niye o kadar sessizleşiyor? Demek ki o zaman acaba insanların çoğu bitmiş mi olacak, ölmüş mü olacak? Hani yeni bir döneme giriyoruz ya. Acaba yeni bir döneme girerken birçok insan elenecek mi? Yani bitecek mi? Ölecekler mi? Dünyanın çoğu ölecek mi? Acaba ben hangi zamanın rüyasını gördüm? O önemlidir. Hangi zamana aitti? Suyun içerisindeki çıkan nurlar, yani dünya üzerine yayılması, bu suyun aslında insanlar üzerinde ne kadar etkili olduğunu bize anlatmak istiyor. Ve ruhani varlıklarla korunduğunu da e, bize anlatmak istiyor.
Su olmamış olsaydı insan yaratılamaz ya arkadaşlar. Yaratılmazdı. Toprak ve su. Yani bunlar önemlidir. Bizim vücudumuzun yüzde altmış yetmişi sudur arkadaşlar. Yani biz bu kadar suya e, bir suyu boşuna harcamak, suyu boşuna harcamak bence bir insanı harcamaktır yani. Bir insanı harcamaktır yani. İnsanları harcamaktır. Çünkü su olmadığı zaman kesinlikle yaşam sürdürülemez. Yani biz burada böyle suyla alakalı biraz e, büyük uzun konuştuk. Bence çok kısa da konuştuk aslında. Ha. Şimdi bugünden itibaren bizi izleyen kardeşlerimiz kaç kişi var? Bu videoyu izleyen kişi belki bin kişi olur, iki bin, üç bin kişi olur. Öyle milyon olmaz yani. Bunu biliyorum. Ama bu üç bin kişi diyelim ki kendi hayatındaki su israfını durdurursa, her gittiği zaman musluğa beni düşünürse, dese ki ya Çetin kardeşim böyle bir uyarı yaptı. Yavaşta mesela abdestini alan kişi çok çeşmeyi açık bırakmazsa, mesela diyelim ki bahçesini sula, suladı, e, yanlış sulama yapmasa, diyelim ki camiye gitti, çeşme açıktır, kapatsa, böyle herkes kendi çevresinde bunu yapsa ve herkes kendi çevresinde bunu söylerse, işte bu en azından yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin herkes de kendi çevresinde söylerse bu binlerce, yüz binlerce insan anlamına geliyor. Yani büyük bir israftan dünyanın kurtulacağını e, e, küçük bir şey olabilir. Şimdi biz diyoruz ya, şimdi ben bunu anlatayım, kim beni dinleyecek? Dinleyecek arkadaşım. Yani o bin kişinin içinden, o üç bin kişinin içinden inan ki en azından bence bin kişi dinleyecek. Yani ben o kadar küçümsemiyorum olayı. Dinleyecekler yani, mecburdurlar. Kendi çocukları için mecburdurlar. Gelecekteki sorunlar için mecburdurlar. Yoksa ben e, beni ilgilendirmiyor, ben suyu kullanırım, benim çeşmemde parasını veriyorum demekle olmaz. Parasını verebilirsiniz. Ama bu sadece parayla dönmüyor ha. Su sadece parayla dönmüyor. Hani paranı verirsin ama kuraklık geldiği zaman, e, barajlarda su kalmadığı zaman sen o parayı ne yapacaksın arkadaşlar? Hani paranızı ne yapacaksınız? Olmaz. Güzel bir düzene girmemiz lazım. Allah bizimle olsun arkadaşlar. Allah yar ve yardımcımız olsun. E, hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah dikkate alırsınız diyelim. Ben yıllardır böyle yaşıyorum. Suyla alakalı. Dikkatli olmamızda fayda var. Su hepimizindir. Tüm e, yani tüm canlılarındır, hayvanlarındır, insanlarındır. Onun için arkadaşlar biraz daha mütevazı yaşayalım. Suyu öyle su kıyımına girmeyelim yani. Çünkü su hayattır, su insandır arkadaşlar. Eyvallah, Allah razı olsun. Su olmadı mı e, ne ibadetlerimizi doğru dürüst yapabiliriz, ne temizliğimizi yapabiliriz, ne de dünyayı güzelleştirebiliriz. Onun için arkadaşlar suya dikkat etmemizde fayda var diyelim. Allah bizimle olsun. Teşekkür ediyorum.